Android cihazlarda yedekleme yapmanın farklı yolları vardır. Elbette neyi yedeklemek istediğiniz de önemli bir soru. Burada yedeklemek istediğiniz eğer kişisel kontak listenizse Android Google'a bağlı bir sistem olduğu için Google'ın kendi Gmail sistemi üzerinden bütün kontaklarınızı, e-postalarınızı cloud üzerinde otomatik olarak yedeklemeniz mümkün. Bunun için cep telefonunuzu aldığınızda ayarları senkronize etmeyi ve yedekleme yapmayı aktive etmeniz, o tike işaretlemeniz yeterli. Bundan sonra kontaklarınız güvende olacak. Ancak eğer manuel yedekleme yapmak isterseniz telefon rehberine girerek bunları SD kartı at tuşuna tıklayabilir. Yani dokunmatik ekranda tıklayabilir ve SD kartı attığınız kontak dosyasını bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Farklı firmaların sunduğu değişik senkronizasyon ve yedekleme çözümleri var. Bunlardan bir tanesi Google hesabınız üzerinde kurduğunuz bütün uygulamaların Google'da kaydedilmesidir. Daha sonra telefonunuzu yeniden kurduğunuzda ya da factory reset yaptığınızda bütün uygulamaları tekrar indirip ayarlarınızı yükleyebilirsiniz Google'dan. Bunun diğer yolu da dediğim gibi farklı firmaların sunduğu senkronizasyon yazılımıyla bütün verileri bilgisayarınıza indirmek ve daha sonra bilgisayarınızdan telefonunuza yeniden yüklemektir.